Ben de hiç vermeyi düşünmüyorum. Kimseye, hiç kimseye. Hiçbirine de layık değil.
Vallahi çok sevilen, çok adamı olan kazanır.
Ben önce AK Parti'ye veriyordum. Ama bundan sonra AK Parti'ye de oy vermem. Kime vereceğim de belli değil.
Adayı öncelikle kişi halk tanıması lazım. Ben şimdi tanımayınca yorum yapma şansım yok.
Hep öyle, hep öyle düşünüyor millet, köylüler.
Aynen. Yoksa öbürküne vermeyecektik.
Vallahi ben düşünsem hiçbirine oy vermeyi düşünmüyorum. Şimdi Alaçam hizmet görmedi.
Yıllardan beri biz bu adamlara veriyoruz. Hiç ne yolumuz var, ne maaşları aha görüyorsun bir şey vermedi. Yani bu.
Ya biliyorsun hangisinin olacağını <laughs> yani tahmin ediyoruz yani. Ediyorsunuz da dememe de gerek yoktur yani.
Vallahi daha karar vermedim.
Ben de karar vermedim, kararsızım.
Bir mucur asfalt seremiyorlar. Hizmet nerede? Hani milliyetçi ol, AK Parti olsun, hangisi olursa olsun. Bize hizmet, yatırım bekliyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, bugün Alaçam sokaklarındayız. Her zaman olduğu gibi siyasetin nabzını tutmaya başladık efendim. Alaçam'da start verdik ve vatandaşlara soruyoruz. Belediye başkan adaylarını tanıyor musunuz? Kime destek vereceksiniz? Gelin birlikte izleyelim.
Ben de hiç vermeyi düşünmüyorum. Kimseye, hiç kimseye. Hiçbirine de layık değil. Bizim oyumuzla parayı yerler. Günaha giriyoruz yani, başa geliyorlar. Onun için hiç kimseye vermeyeceğiz. Öyle karar aldık.
Layık değiller mi?
Değiller layıklar. Teşekkür ederim.
Biz tanımıyoruz. Büyüklerimiz var. Büyükler nereye giderse biz oraya gideriz.
Büyükler ne derse ona mı?
Adamlarımız ne derse oraya gideriz biz. Biz kim bir yer bilmiyoruz. Biz köylüyük biz. Aklımız sarmaz öyle uzağa.
Şu anda Ramazan Bey'e vereceğiz inşallah. İttifak olduğu için.
Biz de Ramazan'a veriyoruz ya. Yani biz buranın adamı yani.
Değişmese Değiştiği için mecbur Ramazan Bey'e vereceğiz.
Alaçam'ın adamı. Evet, hep öyle, hep öyle düşünüyor millet, köylüler.
Aynen. Yoksa öbürküne vermeyecektik.
Şimdi Cumhur İttifakı'nın adayı MHP'den Ramazan Özdemir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı da Zergün Hanım var. Tanıyor musunuz?
Yok yok, tanımıyorum.
Peki kime oy vermeyi?
Girenleri tanımıyorum. Vallahi çok sevilen, çok adamı olan kazanır.
Vallahi ben bir tanesini tanıyorum, öbürü bayanı tanımıyorum. Vallahi doğruyu konuşacaksak ben Ramazan'a oy vermeyi düşünüyorum. Bayana bilmiyorum, tanımıyorum.
Evet, ikisini tanıyorum.
Peki hangisine oy vermeyi planlıyorsunuz?
Bana Cumhur İttifakı yakın geliyor.
Tanıyorum. Ya biliyorsun hangisinin olacağını <laughs> yani tahmin ediyoruz yani. Ediyorsunuz da dememe de gerek yoktur yani.
Şu anki mevcut belediye başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Ramazan'ın yeni tanıyorum. Valla ben Cumhur İttifakı diyorum sonuna kadar.
Tanıyorum, tanıyorum, tanıyorum.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben önce AK Parti'ye veriyordum. Ama bundan sonra AK Parti'ye de oy vermem. Kime vereceğim de belli değil.
Adayları tanımıyordum. Bugün gezdiler. AKP'ninkini, ötekinleri bilmiyorum.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu anda daha bir karar vermedim ya. Karar yok, karar yok, karar yok. Yıllardan beri biz bu adamlara veriyoruz. Hiç ne yolumuz var, Ne maaşları aha görüyorsun bir şey vermedi. Yani bu.
Vallahi ben düşünsem hiçbirine oy vermeyi düşünmüyorum. Şimdi Alaçam hizmet görmedi. Anladın mı? Hocalar 35 lira alıyor, biz 70 lira alıyor, 10 lira oldu şimdi. Tamam mı? Öğretmenler 40 milyar, 45 milyar para alıyor.
Hiç kimseyi tanımıyoruz.
Gelmiyorlar mı?
Biz daha Bismillah bizim adayımız yeni açıklandığı için tanımıyoruz ama tanışacağız. Benim belli olmuyor mu? MHP'yim ben. Ben ilerisi var mı ya? Evet, MHP'yi destekliyoruz. Allah nasip ederse. Şimdiki mevcut gelen başkan adayını görmedik, tanımadık. Ama en üzüldüğüm şey, madem duyacaklar, benim tanımadığım bir adayı bize zoraki dayatmış oluyorlar. Bizim tanıdığımız, Alaçam'ın gerçek çocuğu olan, Alaçam'ın halkının tanıdığı bir aday olsa daha uygun olurdu. Sayın Genel Başkan'ın bunu da bilmesi lazım. Halkın teveccüh gösterdiği aday olması gerekir. Mecbur adayımız o olduğu için de adayı destekleyeceğiz.
Vallahi o gizli. O gizli. Ama belli. Kalbimizde, gönlümüzde yatan bir aslan var. Şu Alaçam'ın yani gerçekten işe ihtiyacı var. Güce yani gelen bir şeyler yapması lazım.
Proje istiyorsunuz.
Yani aynen, aynen. Bak burası şu saat 3 pazarında kimse yok. Geriye dönük baktığınız zaman eskilere burada akşam ezanına kadar pazar olurdu. Kimse yok. İş yok, güç yok. Herkes gitti. Belli perişan. Memleket battı. Şuradaki dükkanların haline bak.
Ya pazar yerine geziyorlar ama şöyle arkaya gelin. Bak gel kardeşim böyle gel. Gel gel gel. Burayı da çek.
Evet.
Şurayı bir çekin. Şöyle çekin. Şu anki mevcut belediye başkanı hizmet bu. Hizmetleri burası. Bak böyle. Pazar yeri burası. Ayaklarımız böyle. Vatandaş bizim halimiz ortada.
Peki adaylar gelip sizin derdinizi soruyor mu?
Adaylar buradan geçerken sadece diyor ki selamünaleyküm, hayırlı işler. Fotoğraf çekiyorlar, gidiyorlar. Başka bir şey yok. Gelen de giden de. Bütün partiler için hepsi de öyle. Merhaba, hayırlı işler, bitti. Başka bir şey yok, şuraya bak. Tarla gibiyiz. Ha tarlada çalıştın, ha burada çalıştın. Aynı şey değil mi? Bir mucur asfalt seremiyorlar. Hizmet nerede? Hani milliyetçi ol, AK Parti olsun, hangisi olursa olsun. Bize hizmet, yatırım bekliyoruz.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla daha karar vermedim. Ben de karar vermedim, kararsızım.
Biz Ramazan Özdemir destekleyeceğiz.
Tanıyorum.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
O bende kalsın. İnşallah birine veririm. Daha da düşünmedim.
Sırası gelince.
Evet, sırası gelince.
Valla daha önce tanımıyoruz kimseyi. Kim geldi, kim gitti bilmiyoruz. Valla benim beyim kökünden beri <laughs> Ecevitçi. Aynı. O verir, Namı Deli Orman'ın kızına verir. Ona verir. O nereye giderse biz de oraya gideriz.
Kimseye şimdi söz vermiyorum. O gün geldi miydi görüşürük. Benim çocuğumun 5 kuruş maaşını kesti. Ben bu devlete nasıl maaş vereceğim? Çocuğumu maaşa bağlasınlar, alsınlar oylarını.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu anda karar veremedik.
Siz efendim ne?
Kararsızız. Alaçam için hayırlısı neyse o olsun inşallah.
Şimdi desteklemek için önce adayı tanımak lazım. Ne yaptığını bilmek lazım. Ne gibi faaliyetler olduğunu <laughs> bilmek lazım. Tanımadan etmeden adayı şu anda bir yorum yapmak yanlış olur. Adayı öncelikle kişi halk tanıması lazım. Ben şimdi tanımayınca yorum yapma şansım yok.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yeni ittifakın ortaya çıkarmış olduğu aday açıkçası benim oğlanla birlikte aynı okulda okuma fırsatı bulmuş. Oradan doğru tanıyorum Ramazan Bey'i. Ramazan Özdemir'den bahsediyorum. Yani ittifakın adayını soruyorsanız ittifakın adayını tanıyorum.
Peki CHP'nin adayını tanıyor musunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, buranın yerleşkesinde yaşayan bir vatandaş olarak Zergün Hanım'ı da bir iş insanı olarak tanıyorum kendisini. Tabii babasını daha iyi tanırdık. Nami amcayı rahmetli. O da geçmişi siyasetle dolu olan bir abimizdi. Dolu dolu siyaset yapmıştı. Güzel hizmetler olmuştu babasının ilçemize. Açıkçası ben bir sağ görüşlü vatandaş olarak tabii ki Ramazan Bey'i destekleme durumundayım. Onu düşünüyorum. Derseniz ki Zergün Hanım da gerçekten o da iyi bir insan, iyi bir iş kadını. Ona da başarılar diliyorum. Kendisini açıkçası şahsi ve insani olaraktan seviyorum.